Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rig takımıyla alakalı bilgiler vereceğim. Bu videoda kullandığım ürünlere ve daha fazlası için açıklama bölümüne bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi size rig takımıyla alakalı bilgiler vereceğim. Benim Facebook'ta ve Instagram'da sayfam var. Oralardan çok soru geliyor. İşte herkes teker teker bunu nasıl yapıyorsun, şunu nasıl yapıyorsun. Tabii müşterilerim genelde bunları soruyor. Onu anlatacağım şimdi. Şimdi rig takımına geçebiliriz. Yani şu şekilde ipler var. Bunlar 12 kat, 6 kat, 8 kat. Sonrasında kaplama rig ipi. Sonrasında fluorokarbon misinelerden oluşuyor. Ben kendim fluorokarbon misine kullanıyorum ama bugün ipten yapılanı anlatacağım. Sonra diğerlerini zamanla anlatacağım. Şu şekilde rig ipini ikiye katlıyoruz. Şu şekilde düğüm atıyoruz. Yani görüntü şu olacak. Bu ne kadar kısa olursa o kadar iyi. Bunu iyice çektirerekten sıklaştıralım. Sağlam olsun. Şu şekilde. Yani görüntü şu oluyor. Şu fazlalığı keseceğiz. Ben burayı yakmayı sevmiyorum genelde. Yani şuradaki fazlalığı. Çünkü kötü bir görüntü gibi geliyor bana. Sonrasında 25-30 santim aralığında keseceğiz. Şuradan benim için iyidir bu uzunluk. İp de bayağı sağlam kesilmiyor. Şu şekilde ipimizi kestik. Sonrasında şuradan bir stoper geçiriyoruz. Şuradan bir stoper geçiriyoruz. Çünkü ikili yem, boili gibi yemlerde böyle aşağıya doğru kayma oluyor. İğnenin üzerine çöküyor. O sonradan anlayacağınız bunu ne için taktığımı. Şu şekilde geçiriyoruz. Yani buraya üst üste gelen yemleri şu şekilde sabitlemek için bu stoperi buraya taktık.
Sonrasında yem hizalamamı geçiriyorum. Ben de 2-3 farklı yem hizalamalar oluyor. Şuradan da göstereyim. Birisi silikon, ikisi de silikon da bu farklı bir ürün, bu farklı bir ürün. İkisinden de var bende. Bu ürünleri ipin üzerine geçiriyorum. Ben şunu kullanmayı seviyorum. Çünkü ince, daha görünürlüğü az. Bunu tığımızdan geçiriyoruz. Şu şekilde yem hizalama diye geçiyor. Buradan geçiriyoruz. Sonrasında farklı farklı kancalarımız var. Ben daha görünür olsun diye 2 numara bir iğne kullanıyorum. Yani şu büyük iğneyi. Yani görünürlüğü daha fazla, sizin gözünüze daha iyi gelecek. Bu iğneyi şu tersten olacak şekilde, yani tersinden silikonla ipin arasından ipe zarar vermeden, yani arkadaşlar bak buna dikkat edelim. Bu ipe zarar verirsek balık geldiğinde, aldığında yani kopma ihtimali bayağı yükselir. Yani görüntü şu. Şu şekilde geçiriyoruz. Buradan şu şekilde geçiriyoruz. Sonrasında bu ipimizi de bu palasından geçiriyoruz. Bu şekilde bir görüntü oldu. Sonrasında bizim ESP mısırlarımız var. Yani şuradaki ESP mısırlarımız. Şimdi bunların bir ölçüsü var. Aslında direkt de bağlayabilirim ama yani direkt bağlamaktansa ya bu daha garanti oluyor. Şimdi bunu bu şekilde ölçüyorum ben. 12 milim geliyor. Yani bu 12 milim değil de mesela bir boili kullandığımızda 18 milim olabilir, 16 milim olabilir, 20 milim olabilir. Şimdi bu ölçü çok önemli benim için. Özellikle ben yani buna çok dikkat ediyorum. Yani ben yaptığım rig takımları yaptığım kişilere de yani her teker teker üşenmeden hepsini rig ölçü aparatıyla ölçü alaraktan yapıyorum. Bu mesela 12 milim geliyor. Şimdi ben bunu rig ölçü aparatından şuradaki sayılar var. Yani bu boilinin ne bileyim kullanacağımız yemin büyüklüğünü gösteriyor. 12 olduğu için şuradaki 12 rakamından geçiriyorum ben. Geçmedi.
Şu şekilde buradan geçiriyorum. Sonra bunun burada bir çentiği var. Bu çentiğe iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde iğnemi geçirdim oraya da. Bu şekilde. Ondan sonrasında bunu dolamaya başlıyorum. Şu an ölçümüz oldu. Yani 12 milim bir yeme göre şu an ölçümüz tamam. Başlıyoruz bunu dolamaya. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 kere doluyorum. Siz 6 dolayabilirsiniz ama çok böyle dolarsanız da kalın oluyor. İyi olmuyor yani. Çok iyi bir görüntü olmuyor. Bunu şu delikten tekrar, yani şu delikten tekrar geçiriyoruz. Bağlantımız şu. Bu ESP mısırlarda şunlar ESP'ler hem dik hem yatay, farklı farklı renkleri de var bu şekilde. Bağlantılar yapılabiliyor. Şu an yatay olarak ölçümüzü aldığımız için, yani onun ölçüsü de 12 milim geldi. Ona göre yapacağız. Bunu buradan bu şekilde geçiriyoruz. İkinci ESP'mizde geçiriyoruz. Şu şekilde double oluyor, yani double mısır. Bu şekilde geçirdik. Sonrasında kasa düğümünü attığımız yerden de takıyoruz tığımızı. Bu şekilde buraya ittiriyoruz. Burayı yem stoperiyle, yani çıkmaması için bu stoperler de farklı farklı. Ben şimdi bunu kullanıyorum. Bu stoperi şuradaki deliğe takıyoruz. Görüntü bu. Sonra buradan asılıyoruz tam yerine. ESP'nin üstünde yeri vardır onun. Şöyle çektirerekten geçiriyoruz. Şimdi şuradaki stoperin amacı da bu yemi şöyle yaptırarak, çektirerekten sıkıştırmak. Farklı bir yemdir. Yine 12 milim geliyorsa büyüklüğü, yani şu genişlik Kullanabiliriz. Ama kalkıp da 16 milimlik bir yemi bunda kullanamayız. Çünkü bizim yem ölçü aparatımıza göre yaptığımız için hani bazı arkadaşlar diyor ki şuradaki stoperi şey için takıyorum. Farklı bir yem takayım, onu takayım, bunu takayım. Öyle bir dünya yok. Yani onun için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Gayet güzel oldu bu şekilde. Yurt dışında bir marka var. Ünlü bir marka. Yani bu sazanlarla ilgili. Yani bu onlarla avuç içi testi yapıyorlar. Hani bunu bu şekilde çekti mi direkt ele oturuyor bu şekilde. Bu şekilde. Yani tabi sazan bunu içine vakum olarak aldığı zaman bu ağzından çıkmıyor. Buraya kadar her şey tamam. Sonra devamında daralan makaronlar var. Saplanmayı arttırıyor. Yani saplanması için daha sağlıklı bir duruma geliyor. Yani şunlar. Bunları küçük küçük kesiyorsun. Şu ipten geçiriyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde. Bu birinci yöntem. Bir de bunun ikinci yöntemi var. Bu da saplanmayı arttırmak için. Kickers diye geçer. Bunları aynı şekilde oradan sokuyoruz. Ve saplanmasını arttırması için bayağı etkili oluyor bunlar. Arkadaşlar bu makaronları, yani şuraya taktığımız makaronları çakmak yardımıyla değil, yani buraya ısı verip de içindeki ipi zedelersek hiçbir anlamı yok. Sonra balığım kaçtı davaları oluyor. Onun için buradaki makaronu buhar yardımıyla daraltacağız. Şöyle biraz ufak çekme yapıp ondan sonra buhar yardımıyla daraltacağız. Şimdi size onu göstereyim. Buradaki makaronu buhar daraltıyor arkadaşlar. Bayağı sıcak oluyor. Dikkat edin ellerinizi yakmayın. Şuradan da ufak bir meyil verip ufak bir kavis vereceğiz yani buraya. Yani amaç zaten saplanmasını arttırmak. Bayağı da daraldı gördüğünüz üzere. Bakın şöyle. Buradaki kettle genelde ev işlerinden çok benim balık işlerine yarıyor. Görüntü bu. O da direkt zaten gördüğünüz üzere nasıl atarsan at direkt eline saplanıyor.
Uf, bayağı girdi. <laughs> Devamında yani tasmalamayı daha fazla arttırmak için, yani balığın ağzına daha sağlam geçmesini arttırmak için kurşun kullanıyorum ben. Tabii bu kurşunlar şimdi macun olanları var. Macun olanlar daha iyi oluyor, daha iyi kamufle oluyor. Ben şu tür kurşunlarda şey yapıyorum. Mesela üstlerine Japon yapıştırıcısı üstüne döküp kurşunun böyle toprağın üstünde şöyle bir sürttüğümde zaten toprağa kamufle gibi oluyor. Bayağı kamufle bir görüntü alıyor. Bu ipi buradan geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Devamında anti-tangle kullanıyoruz. Anti-tangle dolaşmayı önlüyor. Yukarıdaki kurşun ve lead core'la falan dolaşmasını önlüyor. Ne bileyim oraya küspe aparatı falan da takabiliyoruz. Oradan dolaşmasını önlüyor. Bu anti-tangle'ı tığımızdan geçiriyoruz. Tabi bu anti-tangle'ların da farklı farklı şeyleri var. Kamufle olanlar var. Genelde kahverengi türü olanlar kamufle olarak diye geçiyor. Bunu ben şeye göre kullanıyorum. Ne bileyim göletin durumuna göre. Gölet mesela bataklık oluyor. Altı mesela daha çok siyaha çalıyor veya koyu renklere çalıyor. O zaman genelde yeşil tonlarını kullanıyorum. Genelde açık kumsal türü topraklarda şu rengi, kahverengi rengi kullanıyorum. Yani kamuflaj olanı. Yani duruma göre değişiyor diyebilirim. Bunu ipten geçiriyoruz. Anti-tangle'ımızı, dolaşma önleyici. Bunu buradan çıkardık. Bunu 30 santim gelecek şekilde veya 25 santim gelecek şekilde buradan sıkıca bu şekilde bir düğüm attım. Arkasından bir kere daha düğüm atıyorum. Buradan kesiyorum. Bu düğüm çıkmaması için bu anti-tangle devamlı bu içinde ileri geri ileri geri hareket ederken çıkabiliyor. Onun için burayı yakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu da üstüne bu şekilde geçiriyorum. Görüntü bu. Güzel bir rig takımı oldu. Şimdi bu yaptığımız rig takımını arkadaşlar bir de su içerisinde görelim.
Görüntü bu. Gayet de iyi duruyor. Üstten de bir görüntü göstereyim size. Ola ki yemimizden memnun kalmadık. Yem performans göstermiyor. Bu yemi değiştirmek istiyoruz. Tabi ne dedik başta? Bizim bu rig takımı 12 milime göre yapıldı. 12 milim olan herhangi bir yemle değiştirebiliriz dedik. Bunu aynı şekilde şuradan bir ölçü alıyorum. Bunun ölçüsü aynı şekilde tekrar 12 milim, yani dik olarak 12 milim geliyor. Bunu ölçüm tuttuğu için ben bunu bu rigime bağlayabilirim. ESP mısırımı dik olarak monte ettim. Yine stoperimi şurada. Bunu geçiriyoruz buradan. Tekrar bunu asılıyoruz. Yerine geçti. Stoperimizi de altına sıkıştırıyoruz. Bu şekilde rig takımı hazır olmuş oluyor. Dik bağlantı yaptığımız ESP mısırın da suda duruşu şu şekilde. Balık geliyor, bunu vakum yapıyor. Dik olarak da bu şekilde duruyor. Üstten de göstereyim. Arkadaşlar bu rig takımı da bu şekilde. Bunu da bitirmiş bulunuyoruz. Yani farklı farklı modelleriyle gösterdim. Suda denemesini yaptık. Bugünlük bu kadar. Farklı modelleri göstereceğim ilerleyen videolarda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.